Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bugün çekiliş videosu çekiyoruz sizlerden. Yani sizlere üç tane yeni gelen petleri dağıtacağız. Ama yeni gelen petleri almak için kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlara kodunuzu ve I D'ni, isminizi yazmayı unutmayın. Ve kutularımızı açalım. İlk kutudan acaba ne çıkacak? Açıyoruz ve ilk kutudan Amigo tavşanı çıktı. Amigo tavşanı sizlerden birine gelecek. Şimdi ikinci kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hop. Bakalım ne çıkacak. Hop. Ve itfaiyeci köpeği sizlerden birine gelecek. Ve son kutumuz. Oo! Ve yaralı kedi sizlerden birine geliyor. Hatta arkadaşlar sizin için bir kutu daha açıyorum. Hop! Açtık ve polis köpeği sizlerden birine gelecek. Ve bu da benim için son kutumuz. Hop! İtfaiyeci köpeği sizlerden birine geliyor. Hemen yazalım. Hatta yani şunların üstüne çekiliş diye yazalım. Amigo tavşanı nadir, doğru. Hop. Yazamadık. Çekiliş. Ve arkadaşlar bir tane yaralı kedi çıkmıştı. Yazalım. Çekiliş. Hop. Arkadaşlar bu hasta halimle sizler için video çekiyorum. Like atmayı lütfen esirgemeyin. <clears throat> Ve son iki pet kaldı. Liş ve son petimiz yaralı kedi.
Çekiliş. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Daha fazla böyle içerikler için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İki gün sonra, yani bugün Cuma günü saat on bir, Pazar günü saat altıda yeni bir video çekeceğim. Ve bu videoda kimin çekilişi kazandığını söyleyeceğim. Sizler de yani videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı. Bunları yapmazsanız yani petleri alamazsınız. Ve yorumlara sizlere petleri vermem için I D'nizi ve isminizi yazmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da burada bitti. Daha fazla böyle içerikler için videoya like atmayı, kanala abone olmayı, yani ding dong. Bay bay.